Dostlar merhaba. Siz de bilgisayarınıza flash, SD kart taktığınızda şu şekilde bir sorunla karşılaşıyorsanız bunun size bir çözümünü göstereceğim. Buradan kapatıyorum. CMD'ye gireceksiniz arkadaşlar. Arama kısmından CMD yazın. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırın. Daha sonra buraya geldiğinizde basit bir kodumuz var. Bu kodu buraya yazacağız. CHK DSK diye diskin iyisi halini yazıyorsunuz. Şimdi burada bir boşluk bırakıyorsunuz. F diyorum ben, şu orta tuşun basmıyor. Daha sonra burada iki nokta koyuyorum. Boşluk slash F yapıyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi buradaki F benim burada görmüş olduğunuz gibi F konumunu gösteriyor. D olabilir, C olabilir, I olabilir sizde. Daha sonra enter'lıyorum. Görmüş olduğunuz gibi EOS Digital geldi. Bunu aşağıya alıyorum. Buradan açtığımda bütün dosyalarım buraya gelmiş oldu. Şimdi bunu çıkartıyorum. Çıkart diyorum. Sonra tekrar takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada EOS Digital olarak tekrar geldi. Umarım sizler de faydalanırsınız. Kendinize